Selam dostlar. iki bin yirmi beşte havaalanından Viyana merkeze ne kadar olmuş, kaç paraya gideriz, nasıl gideriz, hangi tren nasıl gidiyor, hepsini size anlatmaya çalışacağım. Tabii klasikleşti S yedi treni ama trenlerin de çeşitleri var. Bu sefer size onlardan da bahsetmeye çalışacağım. Umarım keyifli, umarım yararlı bir video olur sizin için. Hepinize şimdiden sonsuz teşekkürler. Hepinize iyi seyirler, iyi tatiller diliyorum. Bakın mesela bu Cat. Kids on beş yaşına kadar ücretsizmiş. on altı dakikada Viyana'ya gidiyor. Bu, bu tek durak. Buradan biniyorsunuz, Wien Mitte'ye gidiyor. Tabii bunun fiyatı on dört doksan mıydı, on altı doksan mı neydi? Eşiniz siz, on beş yaşına kadar çocuğunuz, yani iki bilet alıyorsunuz, çocuğunuz bedavaya geliyor. Tabii diğer biletler ne kadar oldu onu bilmiyorum. Şimdi ben de sizlerle birlikte öğreneceğim. Benim Viyana'da yıllık biletim olduğundan dolayı ben sadece yine tabii ki şey, e, sınıra kadar olan biletleri alacağım. Bakın temizlik robotu. İnsansız robot. Bakın insansız robot bu. Çıkış hemen şurada. Gümrüklü yer kırmızı, gümrüksüz yer yeşil. Burada da bavul alanları. Evet, çıktık. Yani ben tren kullanacağım için sağdan devam ediyorum. Ö B B yazıyor bakın kırmızı. O treni kullanacağım. O benim ilk tercihim. Çünkü yani gidebileceğiniz her yere gidebiliyorsunuz onunla. Onun için ekstra bir şey almaya gerek yok. Hazır orada kimse yokken bilet de alayım bari hemen. Hiç sıkıntı yaşamadan göstereyim size. Ben şehir merkezine kadar gideceğim için sınırı alacağım. Viyana'yı işaretledim, bakın burası sınır bölgesi. Ondan sonra wait yapacağız. yirmi üç dakika diyor. on altı on dokuz hemen geliyormuş aynen. Ödeyeyim gideyim. Evet dostum. iki euro on sent olmuş. iki euro on sent. Normal kaç para olmuş? Yapalım. Şunu hesaplayalım. dört elli. Yani bilete de zam gelmiş. Açıkçası. iki, iki, yani bir seksendi bir doksan oldu. iki euro, iki euro on sent olmuş. Şu iki euro on sent. Viyana biletiniz yoksa dört elliye gideceksiniz. Şimdi hızlıdan yetişeyim. üç, iki dakikası mı ne var? Ona göre kaçırmayayım bir daha. Çok bekliyoruz yoksa.
Vallahi atraksiyonlu bir gün oldu ha. Neyse. Trende görüşürüz. Bineceğim tren Ketin peronunda. Dikkat edin oraya lütfen bakın, üç A B. Diğerleri bir. bir, iki falan yani. Geçen de kaçırmıştım çünkü. Bu sefer kaçırmayayım. O da çok uzak arkadaş yani var ya. Ya o orada tren. Vallahi İnşallah kaçırmayız ha. Çok uzak. Yarışa çıktım. Arap dayı gibi. Ah. Ciğerim söküldü. Yoruldum, gideceğimiz duraklar bunlar. Şurası Viyana sınırı. Sadece iki durak için bilet aldık. Haberiniz olsun. Şimdi bu ilk durak olarak Mannswörth'e gidiyor. Mannswörth'ten sonra da devam edecek. Ama mesela Rex yedi Mannswörth'te durmuyor. Buradan Schwechat'a gidiyor. Schwechat'tan Kaiserwersdorf'a. Kaiserwersdorf'tan da nereye gidiyor? Rennweg'e gidiyor. Zentralfriedhof'ta durmuyor. Geiselbergstrasse'de de durmuyor. Sankt Marx'ta da durmuyor. Sadece bunu bilmenizi istedim. Gideceğiniz eğer ki bu duraklardan biri varsa mecbur S yedi ile gitmek zorundasınız. Duraklar burada yazıyor. Şimdiki durak Schwechat olacak. Yani Mannswörth ve Schwechat Niederösterreich'e ait iki tane durak. Onlar için iki euro on sent ödüyorsunuz. Eğer bilet almazsanız yüz otuz mu yüz otuz beş euro mu ne cezası var? Burada pek kontrol olmuyor ama genelde havaalanı treninde kesinlikle kontrol olur. Geçen gitmemde dört kişiyi yakalamışlardı. dört tane yüz otuz beş euro yani. Yapıştır gelsin. Burası Schwechat. Şimdiki durağımız Kaiserwersdorf. Burası Wien Kaiserwersdorf olarak geçiyor. Yani dediğim gibi iki durak için iki on. Şimdi bundan sonra da Viyana bileti geçerli olacak. Bundan sonraki durakların hepsinde Viyana biletiniz geçerli olacaktır. Viyana biletiniz yoksa da ceza yiyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Benim yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı durağım kaldı.
Bu tren sadece Floridsdorf'a kadar gidiyor. Bakın bu durakta Zentralfriedhof durağı. Yani merkez mezarlığı. Buradaki merkez mezarlığında da Beethoven olsun, Schubert olsun, bu tarz insanlar yattığı mezarlıklar yani. Viyana'nın en büyük mezarlığı ve turistik bir yer açıkçası. Turistik yer olduğu için buraya çoğu Koreli, Çinli, Japonlu o tarz insanlar geliyor gezmek için. Sizin de zamanınız olursa muhakkak uğramanızı tavsiye ederim. İçeride Osmanlı şehitliği de var, yani mezarlık. Ee, Alman askerleri var mesela. Unbekannt yazıyor. İsimsiz, kimsesiz yani. Tanınmıyor. Kimliği çıkmamış herhalde. Unbekannt yazıyor. Yani burası çok çeşitli, kültürel bir mezarlık. Tavsiye ederim gelip görmenizi. İnanın değişiklik olur. Ben onun videosunu da yapmıştım gerçi. Şimdi geleceğimiz durak ise Geiselbergstraße. onuncu Viyana'daki bölgeye gitmek isteyen dostlar buradan on bir tramvayına aktarma yapıp tramvayla devam edebilir. Eğer ki tramvay değil metro kullanmak istiyorum derseniz devam edeceksiniz. Tramvay şu yoldan geçiyor. Burası dediğim gibi Geiselbergstraße. Şimdi geleceğimiz durak Sankt Marx. Yani eğer ki Rex yedi ile gelmiş olsaydınız bu üç durakta durmayacaktı. Hatta dört durakta Mansfeld, Zentralfriedhof, Geiselberg ve Sankt Marx duraklarında durmuyor. Eğer ki devam edecekseniz Theresiengasse'de de durmuyor. Çoğu durakta böyle durmuyor. Ekspres tren oluyor. Ben havaalanına giderken o tren denk gelmişti. on sekiz dakikada varmıştım. Ya on sekize yirmi o civarda. Şimdi S yediye denk geldiğim için biraz daha uzun sürecek. Şimdi bundan sonra da tünelde gideceğimiz için ayna yansıma olacak, kararacak. Onun için eğer dışarıdan çekebilirsem size durakları dışarıdan çekip gösterme şansım olursa dışarıdan çekip gösteririm. Öbür türlü şu şekil bir şey olacak. Karanlık. Yansıma oluyor. Bunu demek istiyorum. Şimdiki durağımız Rennweg olacak. Rennweg'den sonra Wien Mitte ve Praterstern gelecek. Ben Prater'de ineceğim. U bir metrosuna aktarma yapıp evime gideceğim. Artık tren iyicene kalabalıklaşmaya başladı.
Gerisini Prater'de indikten sonra anlatmaya çalışırım. İnşallah dediğim gibi yararlı bir video çıkar da işinize yarar. Hepinize teşekkür ederim. Dostlar, şimdi geleceğimiz durağın adı Wien Mitte. Yani çoğunuzun bu durakta inip U üç metrosuna aktarma yapacağınız durak. Çünkü genelde siz birinci bölgeye gidiyorsunuz. Bana sorulan soruların yüzde doksanı bu bölgede olduğu için size mesela Wien Mitte'de aktarma yapacağınızı anlatmaya çalışıyorum. Burası Wien Mitte, yani Viyana'nın tam ortası demek. Çoğunuz buradan inip U üç metrosuna aktarma yapmanız. U dört metrosu var. U dört metrosuna aktarma yapabilirsiniz. Nereye gidecekseniz yani. Eğer ki Schönbrunn Sarayı'na gidecekseniz de burada inip U dört metrosuyla devam edeceksiniz. Benim için de bir durak kaldı. Bir durak sonra Praterstern'de görüşmek üzere. Orada devam ederiz artık. Bunlar da bu ekranlarda durak isimleri yazıyor. Kaç dakika ne zaman varacağınız da yazıyor. Yani aklınızda bir soru kalmasın. Burada her şey çok düzgün. Şimdi gideceğimiz durak Wien Praterstern. Ben bu durakta ineceğim. Bu duraktan U bir metrosuna aktarma yapıp evime gideceğim. Siz de burada gerçi U bir metrosuna aktarma yapıp birinci bölgeye gidebilirsiniz. İlla Wien Mitte'de yapmak zorunda değilsiniz aktarmanızı. Prater'e gelirseniz de Prater'de çok güzel Luna Park gibi bir yer var. Viyana'nın şeyi, e, meşhuru olan böyle içine binip dönme dolap gibi ama kocaman bir şey düşünün. Londra'daki London Eye gibi bir şey. Burayı gezip buradan da U bir metrosuna aktarma yapıp birinci bölgeye gidebilirsiniz yani. Bakın bundan bahsediyorum. Yani Wien Mitte'de aktarma yapmayıp burada aktarma yaparsanız sizin karınız olur. En azından yemyeşil bir alanda gezmiş olursunuz. Evet dostlar, ben indim. Prater'e geldim. Yani şuradan göstereyim size bakın. Wien Praterstern. Buradan da U bir metrosuna atlayıp evime devam edeceğim. Aktarma yapacağım. Dediğim gibi siz de illa Wien Mitte'de yapmak zorunda değilsiniz. Prater'e gelirsiniz. Prater'den U bir ile de birinci bölgeye gidebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Maksat burayı da gezmiş, burayı da görmüş olursunuz. Genelde burada bilet kontrolü yapılıyor. Böyle çevreye polisler falan da geliyor. Çok büyük kontroller oluyor. Hani trende kontrol olmazsa burada olabilir. Onun için siz siz olun. Yani dediğim gibi abi biletinizi alın. Biletinizi alarak gidin. Niye riske gireceksiniz? Niye rezil olma riskini alacaksınız? Yani burada turnike sistemi yok. Çoğu Avrupa'da olduğu gibi. Yani Turnike sistemi nerede var? Londra'da gördüm sanırsam. Ee, Paris'te var. Başka herhangi bir ülkede görmedim gittiğim yani. Hep biletinizi alıp ya da almadan da binebiliyorsunuz. Ama kontrol oldu mu da cezasını siz yiyorsunuz. Öyle ucuz bir şey değil. dört kişi olsanız yüz otuz beşten beş yüz kırk euro para yapar yani. Gene de sizin keyfiniz, sizin tercihiniz. Bir şey diyemem. Bu bir metrosuna gidiyorum ben şu an. Burada Leopoldau ve Oberlaa yazıyor. Ben Leopoldau bölgesine gideceğim. Siz birinci bölgeye gideceksiniz. Siz Oberlau'nun tarafına binmeniz gerekiyor. Aklınızda olsun. Buradan bineceksiniz. U üç metrosuna Wien Mitte'den de binecekseniz Ottakring yazan bölgeye gitmeniz gerekiyor. Simmering yazana binmeyeceksiniz Wien Mitte'de. Yani havaalanından yaklaşık üç dört çeşit tren var. Benim bindiğim tren uzun süreli tren. Rex yedi Express tren. Bir de havaalanından direkt Wien Hauptbahnhof'a giden tren var. Tek durak. O da ket gibi. O normal fiyat, yani pahalı değil, devlet, devlet olduğu için. Onu yakalarsanız ona binebilirsiniz. Wien B, Wien Hauptbahnhof hangi trenler gider? Genelde sadece Wien Hauptbahnhof, Flughafen treni de var, havaalanı treni de var. Graz, Bregenz, Salzburg, Tirol, Kufstein tarzı trenlerde, yani şehirler arası giden trenler de oraya gidiyor. Benim metrom geldi çok. Hemen bineyim, evime geçeyim. Dediğim gibi Wien Hauptbahnhof'a gidecekler. Tek durakla da gidebilir. En azından on on beş dakika kaçırdınız, bekleyin, boş verin. Hiçbir zararınız olmaz. Havaalanından Viyana'ya geliş videomuz da bu kadardı. Umarım bilgilendirici bir video olup beğenerek izlersiniz. Aklınıza takılan sorular olursa şayet lütfen çekinmeden yorumlar bölümüne yazın. Elimden geldiğince bildiğim kadarıyla size yardımcı olmaya çalışırım. Videomu beğendiyseniz beğenip paylaşırsanız, kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay diliyorum.